Değerli dostlar, hepinize sevgiler, selamlar. Olaylar ve duaların bu bölümünde yine bir güzel dua, asr-ı saadetten yaşanmış bir hadise üzerinde durmaya çalışacağız. Musibete uğrayanın, bir musibete uğrayanın ve çocuğunu kaybedenin okuyabileceği, okumasının çok güzel neticeler vereceği bir duayı sizlerle paylaşacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Ezvacı Tahirat'tan olarak bildiğimiz Ümmü Seleme validemiz bize asr-ı saadette yaşanan bir hadiseyi naklediyor. Ve diyor ki bir gün Ebu Seleme radıyallahu an, yani Ümmü Seleme validemizin önceki eşi, eve geldi, bir beşaşetle, bir sevinç içerisinde geldi ve dedi ki bugün Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan çok güzel bir şey öğrendim. Ve şöyle ilave etti. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim bir musibete uğrar da biz Allah'a aidiz ve Allah'a döneceğiz ve O'na döneceğiz. Allah'ım başıma gelen bu musibette bana mükafat lütfeyle ve bana bundan daha hayırlısını ihsan et diye dua ederse mutlaka istediği gerçekleştirilir. Yani Allah onu uğradığı sıkıntıdan dolayı mükafatlandırır ve ona kaybettiğinden daha hayırlısını verir. Bunu Ebu Seleme radıyallahu an Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan işitmiş bu hadis-i şerifi ve sevinçle gelip evde eşine Ümmü Seleme validemize naklederek o sevincini paylaşıyor. Duanın aslı şöyle, yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek lisanından dökülen kelimelerle ifade edecek olursak duanın aslı şöyle kıymetli dostlar. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Kur'an-ı Kerim'den bir ayet-i kerimedir. Bunu biliyorsunuz. Biz buna istirca diyoruz. Mümin başına bir musibet geldiği zaman tefsirlerde genelde bu musibet ölüm diye şerh edilmiştir, yorumlanmıştır. Ama yine müfessirlerin görüşü, Kur'an'ı yorumlayanların, tefsir edenlerin görüşü bunu ölümle sınırlandırmak isabetli olmayabilir. Her türlü musibet olabilir. Musibet zaten insana isabet eden şey demektir. İnsana tasa veren, gam keder veren şey demektir. Ölüm veya bir başka musibet geldiğinde mümin kul istircada bulunur. Yani Cenab-ı Hakk'a yüzünü döner, Cenab-ı Hakk'a döner ve inna lillah, zaten Allah'tan geldik. Bizim sahibimiz Allah ve inna ileyhi raciun ve biz de ona döneceğiz diyerek istircada bulunur. Duada böyle başlıyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahümme ecurni fi musibeti. Ya Rabbi, beni imtihan ettiğin bu musibetten beni mükafatlandır ve ahlifli hayran minha, ve ondan, yani benden aldığından daha hayırlısını bana halef olarak ihsan et diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram efendilerimize bir dua öğretmiş. Hadise devam ediyor. Bununla irtibatlı olarak kıymetli dostlar. Bir zaman sonra Ebu Seleme radıyallahu anh vefat ediyor. Ve Ümmü Seleme validemiz inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Cenab-ı Hakk'a istircada bulunuyor. Cenab-ı Hakk'a dönüyor yüzünü ve Ebu Seleme Hazretlerinin Efendimiz'den nakletmiş olduğu ve naklettiğinde Ümmü Seleme validemizin ezberlemiş olduğu bu duayı Ümmü Seleme validemiz o çok kıymetli eşini kaybettiğinde o duayı okuyor ve duayı okuduğunda aklından şöyle bir şey geçiyor zihninden. Duada ifade edilen hususa binaen ben Ebu Seleme'den daha hayırlısını nerede bulabilirim diye düşünüyor. Çok kıymetli bir sahabi efendimiz Ebu Seleme radıyallahu anh Ümmü Seleme validemize bunu düşündürtüyor. Yani daha hayırlısını, hani var ya duada Allah'ım bana daha hayırlısını lütfet. İşte bu mana üzerinde düşünüyor. Ebu Seleme'den daha hayırlısını nerede bulabilirim diye düşünüyor. Ve daha sonra işte aradan bir zaman geçtikten sonra Fahri Kainat Efendimiz Allah Resulü Hazreti Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ümmü Seleme validemizi, yani Ebu Seleme radıyallahu anh'ın vefatından sonra yalnız kalan, öyle hatırlıyorum 4 çocuğuyla beraber yalnız kalan ve İslam'a hizmet etme potansiyeli çok yüksek olan Ümmü Seleme validemizi o kutlu daireye, yani Ehli Beyt içerisine, Ali Beyt içerisine alınca biraz geniş düşündüğümüzde Ezvacı Tahirat da biliyorsunuz annelerimiz Ehli Beyt'e dahil oluyorlar. Alınca Ümmü Seleme validemiz diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın o duasının manasını, önemini o zaman anladım. Evet, Cenab-ı Allah li hikmetin imtihan diyarı Ebu Seleme'yi benden aldı ama ondan daha hayırlı olan, daha hayırlıdan da daha hayırlı olan, insanlığın en hayırlısı olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bana verdi diye düşünüyor ve duanın hikmetini o zaman anlamış oluyor.
Aslında Ümmü Seleme validemiz şayet Ebu Seleme radıyallahu anh kendisinden evvel vefat edecek olursa başka birisiyle izdivaç yapmayı hiç düşünmemişti. Fakat Ebu Seleme radıyallahu anh Ümmü Seleme validemizi, Cenab-ı Hak belki de içlerine bunları duyurdu bilemeyiz. Ümmü Seleme validemizi şayet öyle bir şey olursa evlenmesi istikametinde teşvik etmişti. Hatta sen benim sözümü dinle ve ben öldükten sonra evlen demiş ve onun için şöyle dua etmişti Ebu Seleme radıyallahu anh. Allah'ım Ümmü Seleme'ye benden sonra daha hayırlı ve onu hor görmeyecek, incitmeyecek bir eş nasip et. İşte Ebu Seleme radıyallahu anh'ın bu duası da Ümmü Seleme validemizin Allah Resulü'nden naklen okumuş olduğu o duayla beraber kabul olmuştu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam o annemizi ezvacı tahirat arasına kattığı zaman kıymetli dostlar. Evet, güzel bir dua. Cenab-ı Hak değişik hikmetlere binaen sayabileceğimiz veya sayamayacağımız pek çok hikmetlere binaen kullarını, bizleri bu dünyada imtihan ediyor. Farklı şekillerde imtihan ediyor. Bazen vererek imtihan ediyor, bazen alarak imtihan ediyor. İşte biz de böyle dua edebiliriz ve diyebiliriz ki Allah'ım biz sana aitiz, bizim sahibimiz sensin. Aslında bu ayet-i kerimeyi çok farklı şekillerde anlamak mümkündür. Şimdi bu kamera karşısında bu hususa değinmiş miydim hatırlayamayacağım ama şöyle de düşünebiliriz. Yani Allah'ım benim başıma bir musibet geldi fakat benim sahibim sensin, ben yalnız değilim. Bu musibette bilsin ki sen benim malikimsin, sahibimsin. Ben yüzümü sana dönüyorum ve sana dua ediyorum. Beni yalnız bırakma. Bu musibet karşısında sabır göstermeye muvaffak kıl. Hem o sabrın mükafatını ihsan et, hem de bu musibetle benden aldığın şeyin daha hayırlısını bana ihsan eyle diye dua edersek, dua edilirse Cenab-ı Hak şayet li hikmetin bir hikmete binaen veya bin hikmete binaen bir kapı kapatmışsa başka kapı açar veya başka pek çok kapılar açar. Bu dua aynı zamanda Cenab-ı Hakk'a itimadın, güveninde ifadesidir. Aslında bütün dualar Cenab-ı Hakk'ın ve huve ala kulli şeyin kadir olduğuna itimadın, güvenin ifadesidir. Kün feyekün sırrıyla ol dediği zaman her şeyin olabileceğine inanmanın bir ifadesidir.
Yine Asr-ı Saadet'te yaşanmış başka bir hadise var. Şimdi müsaadenizle onu nakledeceğim. Onu da yine sahabe-i kiram efendilerimizin en seçkinlerinden Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Efendimizin şöyle buyurduğunu ifade ediyor. Birisinin, bir kulun, Allah'ın kullarından bir tanesinin evladı vefat ediyor, çocuğu vefat ediyor. Burada bir diyalog var. Hazreti Allah ile yüceler yücesi Cenab-ı Allah ile melekleri arasında geçen, bizlere de çok dokunan, hislendiren bir diyalog. Ve Cenab-ı Allah meleklerine şunu soruyor: kulumun çocuğunu mu kabzettiniz? Aslında Cenab-ı Hak meleklerden daha iyi biliyor. Herkesten, her şeyden daha iyi biliyor ama buna rağmen meleklerine soruyor. Kulumun çocuğunu mu kabzettiniz? Melekler evet diye cevap veriyorlar. Cenab-ı Hak bunun üzerine yani siz kulumun ciğerparesini mi aldınız diye onlara soruyor. Hadiste semere-i fuat şeklinde geçiyor. Siz kulumun ciğerparesini, göz bebeğini, semere-i fuadını mı aldınız diye soruyor. Onlar yine evet diye cevap veriyorlar. Cenab-ı Allah peki kulum ne yaptı, ne dedi diye soruyor onlara. Melekler de sana hamd etti ve sana istircada bulundu. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek sana yüzünü döndü, sana teveccühte bulundu diye cevap veriyorlar. Bunun üzerine Cenab-ı Hak madem öyle siz de o kulum için cennette bir ev yapın ve adını da Hamd evi koyun diye ferman buyuruyor. Bazı kaynaklarda Hamd evi hadis-i şerifi diye geçer bu veya duası diye geçer, rivayeti diye geçer. Belki daha evvelde duymuş olduğumuz, görmüş olduğumuz bir rivayettir bu. Evet, dolayısıyla başımıza gelen sıkıntılar karşısında kıymetli dostlar inna lillah ve inna ileyhi raciun diyerek o mülahazayla kime ait olduğumuzu ve nihayetinde kime döneceğimizi, nereye döneceğimizi hatırlamak, onun şuurunda olarak bir sabır tavrı ortaya koymak, belki bir sabır içerisinde şükür tavrı ortaya koymak veya onlardan da öte bir rıza tavrına bürünmek hakikaten samimi bir mümine, gerçek bir mümine, inanmış bir insana yakışan çok güzel bir davranış olur, çok güzel bir tavır olur. Böyle bir davranışı, böyle bir duruşu ve yönelişi de Cenab-ı Hak katiyen karşılıksız bırakmaz kıymetli dostlar.
Evet, konuyu müsaadenizle şu satırları okuyarak özetlemek ve tamamlamak istiyorum. Hakimi mutlak olan Cenab-ı Allah, öyle değil mi? Her işte hikmeti vardır, abes fiil işlemez Allah. Cenab-ı Hak bizi düşündüğü gibi bütün kullarını düşünür. Bizim bugünümüzü düşündüğü gibi yarınımızı da düşünür. Düşünür demeyelim, gözetir diyelim. Ahiretimizi de gözetir. Ama insanoğlu acelecidir. Sadece çok defa kendini düşünür ve çok defa bugününü düşünür. Çok defa dünyayı düşünür, ahireti unutur. Kur'an ayetleri bize bunları hatırlatır. Çok defa yakın geleceği üzerine planlar yapar. Fakat uzak gibi görünen asıl ve kalıcı gelecek üzerine planlar yapmayı, çalışmalar yapmayı unutur. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hikmetine itimat etmek, ya hakim demek, Cenab-ı Hakk'ın 100.000 defa haşa abes fiil işlemeyeceğini düşünmek bir gerçek mümin tavrıdır. Hakiki bir mümine yakışan duruştur. Hakimi mutlak olan Cenab-ı Allah içinde yaşadığımız bu geçici dünya yurdunu sayısız hikmetlere binaen bir imtihan diyarı olarak yaratmıştır. Bazen varlıkla, bazen de yoklukla, bazen korkuyla, bazen açlıkla, az evvel ifade ettim, bazen vermekle, bazen geri almakla, bazen de daha başka yollarla gelen bu imtihanlardan hiçbir kimse muaf tutulmamıştır. Bir şair bu gerçeği herkese bir dert bu alemde mukarrer, rahat yaşamış var mıdır güruhu ukaladan diyerek pek güzel özetlemiştir. Allah'a yürekten inanmış ve dinin yarısı sayılan sabrı kendisine şiar edinmiş müminler için kayıp gibi görünen bela ve musibet zamanları aslında birer kazanma kuşağıdır. İnanan insanlar musibetleri ecr-ü mükafat ve sevap kazanmak için Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle menfi ibadet vakitleri sayarlar ve mülkün yegane sahibinin Hazreti Allah olduğu mülahazasıyla gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyerek onun bütün tasarrufları karşısında hoşnutluklarını dillendirir ve asla kaderden şikayet etmezler. Şikayet etmek bir yana yüzlerini Allah'a dönerek istircada bulunur ve Allah'ım sahibimiz sensin, uluhiyetine razı olduğumuz gibi rububiyetine de razıyız. Sen bir kapı kapatırsan başka kapılar açar, bize ihsan ettiğin bir şeyi geri alırsan onun yerine daha hayırlılarını verirsin diye arzı halde bulunurlar.
Bir insanın gözünün nuru ve ciğerparesi olan evladını kaybetmesi karşısında mahzun ve mükedder olmaması elbette mümkün değildir. Elbette kalp hüzün duyacak, gözlerde yaş akıtacaktır. Kıymetli dostlar, bu duaları biz kimden öğreniyoruz? Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan. Yani kimden? Yani 7 evladından 6'sını kendinden evvel ahiret diyarına uğurlayan bir babadan. Evet, kalp hüzün duyar, gözlerde yaş akıtır diyen, fakat şikayet olmaz, şikayet edilmez diyen hüzünlü bir babadan öğreniyoruz biz bu duaları. Dolayısıyla aynı zamanda böyle bir babanın ifadeleri olması hasebiyle bu ifadeler kıymetine binler, yüz binler, milyonlar kat daha kıymet kazandırıyor. Elbette kalp hüzün duyacak, gözler de yaş akıtacaktır. Bununla beraber hüküm Allah'ındır mülahazasıyla kaderden şekvacı olmamak, dahası kazaya rıza, kadere teslim olmak Müslüman olmanın bir şiarıdır. Zaten vefat eden çocuklar ötede anne babaları için bir zahire-i ahiret ve şefaatçi olacaklardır. Evet, musibetler sabır ve hususi dua vakitleridirler. Buna da Üstad Bediüzzaman Hazretleri işaret ediyor. Kamil bir mümine yakışan da böyle zamanlarda sabrı cemil ile Rabbine teveccüh etmek, ondan yardım ve mükafat dilemek, kaybettiklerinden daha hayırlısını lütfetmesi için ona yalvarıp yakarmaktır. Ama bütün bunlardan öte evvel ve ahir gerek kendimiz, gerek yakınlarımız, gerek evlad-ı iyalimiz için bizim Cenab-ı Erhamur Rahim'inden evvel ahir niyazımız sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömürler ihsan etmesidir. Cenab-ı Hak affı afiyetle serfiraz kılsın. Bizi bir hikmete veya pek çok hikmetlere binaen imtihan ettiği zamanda sabırlı olmayı, onun rububiyetine karşı bir rıza tavrı ortaya koymayı nasip eylesin. Amin. Ve salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Tekrar görüşene kadar hepiniz Cenab-ı Allah'a emanet olunuz kıymetli dostlar.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı sureyyakitap.com'da.